Bir ev hanımın yapabileceği işler öneriyorlar. Şimdi bizim anladığımızı anlatalım.
Evet.
Lütfen siz dolandırılma kısmını biraz daha detaylı anlatın bize. Çünkü biz Selma Hanım'la izlerken de
Peki.
Anlamaya çalıştık yani.
izleyicilerimiz de öyle çok çok anlayamadık. Şimdi e, diyorlar ki işte şunu paketle, bunu paketle, hatta seçim şansı veriyorlar. E, hanımefendiler bir iş seçiyor kendilerine. Bu işi seçtikten sonra ne oluyor?
Şöyle ifade edeyim, konuya şöyle başlayayım. Bu konu e, günümüz Türkiye'sinde oldukça ciddi bir sorun haline gelmeye başladı toplumsal olarak. Özellikle sosyal medya ve mesajlaşma uygulamaları aracılığıyla ev hanımlarına ulaşan dolandırıcılar, e, az önce haberimizde geçtiği gibi evde sabun yap, e, evde sabun yaparak para kazan, e, bu sabunu yaparsan gerektiği yerde sana kar- kargo başına üç yüz T L bir ödeme e, gibi çeşitli vaatlerle insanları kandırıyorlar.
Hı. Hı hı.
Bu sistemlerde genellikle ilk, ilk birkaç aşamada sembolik ödemeler yapılıyor e, vatandaşlara, mağdurlara diyelim. Ardından e, bu sembolik ödemeler yapıldıktan sonra malzeme ücreti, vergi, kargo masrafı adı altında ücret talep edilip bu paralar toplandıktan sonra da bu e, dolandırıcılar e, haliyle ortadan kayboluyor. En çok yanılgıya düşülen nokta şu, e, insanlar evden çalışarak gelir elde etme fikrine sıcak bakıyor. E, dolandırıcılar da bu durumu çok iyi kullanıyor. İlk başta sözde kurumsal konuşmalar, sahte şirket belgeleri, profesyonel web siteleriyle e, güven telkin ediliyor. E, daha sonrasında mağdurlara da bu güven telkin edildikten sonra küçük bir ödeme yapayım, zaten e, bu para bana e, dönecek şekliyle e, mağdurlar hareket edip...
O paranın nasıl döneceğini söylüyorlar. O kısmı anlayamadık. Şimdi vergi levhası açıldı adınıza, vergi ödemesi yapılması lazım ama şimdi bildiğim kadarıyla ben bir vergi ödemesi yaparsam niye bunu bana geri versinler ki?
Evet, ya da niye başka birine yapayım ben bunu, gider vergi dairesine yaparım.
Aa, yani vergi dairesine yaparım. Burayı nasıl hallediyorlar?
Tam anlayamadım sorunuzu.
Şimdi mesela diyorlar ki siz vergi mükellefi oldunuz artık, şu kadar liralık bir ödeme yapacaksınız diyorlar değil mi? Şimdi bu insanlara bir şekilde levha açıldı gibi.
Hı hı. Evet.
Sonradan da e, şimdi telefon konuşmasında da az önce bir mağdurun konuşmasını dinlerken e, zaten işte şu kadar lirası size iade edilecek gibi laflar söylüyorlar. Şimdi e, hanımefendiler şunu düşünmüyor mu?
Hı hı.
Ben bir vergi e, levhası varsa, vergi ödemesi yapıyorsam bunu devlete yapmam gerekir. Niye ödediğim verginin bir kısmı da bana geri geliyor? Ya burayı nasıl anlatıyorlar da inandırıcı oluyorlar?
Evet. Şöyle zaten e, bu e, hedef kitle diyelim, ev hanımları ve e, evden iş yapmaya e, sıcak bakan vatandaşların çok bir şekilde e, ticari hayatla alakası olup veya ticari hayatın getirisinden alakalı bir bilgi sahibi olmadıkları için e, bu e, vergi ödeme konusunu çok da kendilerine dert etmiyorlar. Bu e, bizim karşılaştığımız durumlar arasında en çok, e, en az sorulan soru olarak size söyleyebilirim. Yani vatandaşların sorgulama bakımından acaba bu vergiyi ben işte neden devlete ödemiyorum denilen soru, e, şöyle söyleyeyim size, yaklaşık bir istatistiksel e, oran vereyim. yüz kişi varsa bunun belki beşi bunu düşünüyordur.
Yani bilmiyor olmaları da bu tuzağa düşmelerinde etkili oluyor.
Yani çok ilginç. Bilmiyorlar.
Peki düşmemeleri için ne yapmaları gerekiyor acaba?
Evet ve şimdi başlarda ne kadar paralar isteniyor? Şimdi aşağı yukarı nasıl bir parayla dolandırılıyorlar bu insanlar?
Dolandırıcılar zaten e, mağdurların gözünü hiçbir zaman korkutmazlar en başta. E, mağdurlara örnek veriyorum, bir psikolojik sınırı vardır bu işte, bir para sınırı vardır. Bir e, vatandaşa gidip sen evden iş yapacaksın ama önden bana elli bin T L ödeme yap desen kimse bu ödemeyi e, vata- şey, dolandırıcıya yapmıyor zaten.
Yapmaz.
Bunların, bu vatandaşların, dolandırıcıların hedefleri şu, e, sirküle olarak daha fazla para kazanmak. Yani o bir kişiden yüz bin lira değil de on kişiden onar bin lira alırsak en azından vatandaşlar da korkmaz. O para bizim hanemize girer e, ve on kişiyi de elimize tutmuş oluruz. Ekstra ödemeler için işte kargo parasıdır, vergidir gibi e, çeşitli durumlardan da bunlardan ekstra kazanç sağlayabiliriz mantığıyla bakıyorlar bu işe.
Vur kaç mantığı yani.
Evet.
Az parayla bir defada vurup yüz kişiyi kaçtığında sonra başka bir yüz kişiye geçiyor galiba.
Kesinlikle. Çünkü bir ev hanımının Çünkü bir ev hanımının e, hani normal kültürel yapı olarak Türkiye olarak düşünürsek e, kocası kocası vasıtasıyla, eşi vasıtasıyla evine bir e, ödeme giren e, kadının eşine sormadan zaten yüksek meblağlar ödeme yapmasının imkanı olmuyor. Bu durumlarda bu durumları dolandırıcılar da zaten biliyor. Az önce bahsettiğim gibi beş bin, on bin gibi ufak rakamları e, ev hanımları eşine sorsa da eşi ya benim e, eşim evde vakit geçirecek, hanemize bir katkı olacak deyip zaten onların da gözü görmüyor. Problem burada başlıyor.
Yani bu beşler onlar e, eğer böyle onlarca e, kişi olursa çok büyük meblağlara dönüşüyor tabii ki. Peki ne zaman insanlar bunu anlamaya başlıyor?
Tabii kesinlikle.
Ya burada bir terslik var artık, bu para gitti galiba dedikleri nokta e, aşağı yukarı ne kadarlık bir dolandırılma sonunda oluyor?
Yaklaşık, yaklaşık bir süre vermem gerekirse zaten e, bu işin ikna aşaması ve işe giriş aşaması ilk ödemenin dolandırıcılar tarafından vatandaşa yapılma süreci yaklaşık iki ile üç ay süre, süreç içerisinde. Yani üç ay dersek buna vatandaş bunu dördüncü veya beşinci ayda kendisine artık ödeme gelmeyip dolandırıcılarına telefonla açmadığında ne yazık ki o, o sıralar anla-, anlamış oluyor.
Hmm.
Yani beş aylık neredeyse aşağı yukarı bir süre geçmiş oluyor dolandırılmanın üzerinden.
Bayağı bir mesai de harcıyorlar yani.
İlk başta sanırım e, hani bu işi yapan kadınlara sembolik işte sazan sarmalı dediğimiz türden bir ödeme yapılıyor.
Tabii tabii.
Kesinlikle öyle. Örnek veriyorum beş bin T L ile bu işe girildiyse e, bir dahaki ay bu vatandaşın eline iki bin T L bir para veriliyor. Diyor, deniliyor ki bak işte üç ayda zaten verdiğin parayı çıkaracaksın şeklinde ufak bir yemleme yapılıp ikinci paradan sonra tamamen irtibat kesiliyor.
Şimdi onu söyleyecektim. Yemleme sistemi deniyor buna.
İşte.
Evet.
Yemleme yapıyorlar güzelce. E, oltayı atıyorlar. iki bin geldiyse diyor ben de zaten beş verdim diyor. Ne olacak bir dahaki aya üstünü tamamlarım diyor. Ama bir dahaki aya tekrar bir vergi borcu çıkıyor mesela, değil mi?
Evet, kargo ücreti çıkıyor, vergi ücreti çıkıyor. Örnek veriyorum sosyal medyada bakın diyor biz bunların reklamını yapıyoruz.
Biz bunun reklamını yaptığımız için e, bizim de giderlerimiz oluyor. Ekstra bir reklam ücreti verin deniliyor. Yani bu para istemenin e, çeşidi ve e, şekli hiçbir zaman bitmiyor.
Peki e, önemli olan bir şey de şu, başta e, yani biraz üstü kapalı geçtik. Nasıl e, ulaşılıyor buralara? Şimdi ben bazen şöyle şeyler görüyorum Instagram'dan, işte günlük bilmem kaç bin lira kazanmak ister misiniz diye mesajlar geliyor.
Şöyle
E, tabii yani şimdi artık biz bu işleri yaptığımız için ben otomatik siliyorum onları ama demek ki bazıları da hani kim düşer buna diyorum, düşüyor insanlar yani oturduğum yerden, hani bir de öyle diyorlar, oturduğunuz yerden günlük iki bin beş yüz T L kazanmak ister misiniz?
Düşüyor. Kazanmak ister misin?
Şimdi demek bunlara evet mevet yazıp böyle bu sisteme dahil olan insanlar var. Bu tip şeyler mi oluyor acaba?
Şöyle zaten bu evden e, bir şey üret, e, artık bu sabun olarak da bunu bahsetmiyorum. Birçok çeşidi var bunun. Evden bir şey üret ve para kazan sistemlerinin yaklaşık yüzde doksan oranıyla söyleyecek olursam tamamen sosyal medya reklamları üzerinden vatandaşlara ulaşılıyor. Yani genelde bu da en yüksek kullanılan sosyal medya hesaplarında dolandırıcıların açmış olduğu e, sosyal medya sayfası veya sayfaları üzerinden e, sosyal medyalar üzerine bir reklam çıkılıyor. Bu vaatler veriliyor ve vatandaşların, örnek veriyorum, ad, soyad, telefon numaralarını girmeleri isteniyor anket sonucunda.
Tabii.
Bu anket doldurulup, reklam üzerinden doldurulup dolandırıcılara gittiğinde dolandırıcılar da bir firma sahibi, iş sahibi gibi olarak vatandaşı arayıp bu şekilde dolandırmaya başlıyorlar.